Öyle değil, daha yüksek sesle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball 4 oynayacağız.
Evet, biliyorsunuz ki Redball 4 oynuyorduk, daha doğrusu Poyraz oynuyordu ve Redball 4'ü bitirene kadar araya başka bir şey sokmak istemedik. 30. bölümdeyiz çünkü artık karanlık fabrikaya geçiş yaptık.
Ne 30'u? 31'di.
Tamam işte boss'u geçtik, artık karanlık fabrikadayız.
Arkadaşlar bugünkü hedefim kaç söyleyeyim mi?
Kaç?
Bugünkü hedefim 43.
Benim de 45. Boss'a gelelim mi canım yani? Bir boss'a gelelim yani. 31'e tıkladım ve başlıyorsun Poyraz'cığım.
Aynen.
Karanlık fabrikayı çok seviyorum arkadaşlar.
En sevdiğim bölüm benim.
Zıpladım. <gasps> Şunu bir... Ne yapıyorsun ya?
Allah.
Evet tamam. Bir yıldız.
Hacı.
2, 3. Alamadın 3'ü.
Allah razı geldi.
Hey. Hadi. Hayır. Kaç. Evet. Bir yıldız. Yıldız, yıldız. Ama onu öldürmezsen olmaz. Bak, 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 bak. Görüyor musun bak? Görüyor musun bak ve altın madalyayla seviye 32. Zıpladım. Devam ve şunu bir halledelim dostum. Lütfen korkutuyorsun beni bak. Bak beni korkutuyorsun. Hiç de konuşmuyor zaten. Böyle YouTuber mı olur? Böyle oyun YouTuber mı olur? Hiç konuşmayan ve hiç yıldız toplayamayan.
Uf. Yo topluyorum.
Hiç konuşmayan ve sadece kafası gözüken.
Bu anı.
Ve lazerle ölen. Haydi bakalım lazerden kurtulma challenge. Atla oraya saklan. Saklan saklan. Süperiz arkadaşlar. Bu bayağı oyunun bug'ı yani. Evet yıldızımızı aldık ve gidiyoruz. 33. Harikasın.
33.
Hava kapalı. Karanlık fabrika çünkü.
Yes.
Hava tabii kapalı olacak. Devam. İkinciydi. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Sus, bu kopuyordu, kopuyordu bu.
Kopmadı. Yıldızı alsaydım bari ya. Yıldızımız kaçtı ya.
Yapacak bir şey yok. Ha burası yok.
Hayır hadi.
Burası yok.
Hadi hadi. Dur. Atla atla atla. Ama oraya gelince atlayacaksın.
Ya sen yap. Ya sen yap.
Ne yapacak ne var oğlum?
Al.
Ah. Zıpla. Hızlı olacaksın kardeşim. Hızlı olacaksın kardeşim.
Dur, dur. Dur bir dakika.
3, 2, 1 zıpla zıpla sen zıpla sen zıpla. Sen zıpla sen zıpla sen zıpla.
Allah.
Kaldı orada. Ah. Ah. Kaç ve evet ve o harikasın.
Oh.
Ama oradan alamadığı için kaldı.
Ah.
Hayır çok yavaş.
Oha.
Harika evet burası zordu.
Bombacı.
Of.
Allah.
Bombacı bir kendini göster de. Bombacı bombacı biz buradayız bombacı. Harika. Yıldızını al ve gidiyoruz. Bir bayrak. Bir. Aa!
Allah.
İnanamıyorum sana. Hadi bakalım. Bir. Zıpla. Kaçtı oğlum kaçtı. Ne yapıyorsun?
Oha.
Kaçtı oğlum. <laughs> Ya 34'teyiz ve bir tane.
Ya şunu yapmak istiyorum.
Hayır ya öyle bir şey yok. Sonra. Bütün bölümler bittikten sonra hadi. 34'teyiz. Bitirelim bütün oyunu. Sonra altın olmayan yerleri açarız.
Ya bak ben burayı çok seviyorum ya. Adam gibi adam değil mi?
Bombacı, bombacı, bombacı da bombacı.
Bir dakika. Salak babacı, salak babacı.
Gelsene gelsene gelsene. Au!
Sen havan kime? Havan kime?
Patladın mı? Ha ha ha. Böyle patlarsın işte. Şimdi dikkatli ol.
Havan kime?
Sen atla. Sen atla. Sen atla dostum. Evet. Oo, efsane. Şu bombacı da bir evet.
O bombacıydı yalnız.
O bombacı değilmiş, evet. Ve 35.
35. Ayağın havan kime?
Harikasın.
Havan kime?
Havan kime bombacı? Pardon, bombacının amcasının oğlu.
Ya. Amcasının oğlu yalnız.
Bombacının yeğeni diyelim. Saklan. Orada saklan sakın. Ne? Baby shark düt düt düt. Orada bir yıldızımız kaldı. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sus bir ya.
Oğlum al şu yıldızı, koş dostum. Koş. Koşamıyorum ki, koşamıyorum ki. Altındaki ters gidiyor, koşamıyorum ki, dur.
<laughs>
Oo. Laser. Evet devam. Dur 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 dur.
Razor Punk.
Hadi kaç. Orada orada orada. Ne yapacaktım?
Yuh.
Ne yapacaktım acaba ben dostum?
Hani ne yapacağım?
Şunu bir gel buraya lan. Lan gel buraya lan.
Ben seninle bence daha pro'yum.
Kim kimden daha pro?
En baş bir şey diyeceğim.
Ne münasebet pardon da.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bak.
Aramızda 15 yaş olduğunu hatırlatırım.
<laughs> O bir şey değil. O...
Sen daha yokken ben bunu oyunları oynuyordum.
Ya bir sus. O bir şey değil ama. Oha! O bir şey değil. Ben en başlarda proyum ama.
Bak şimdi dostiki dostiki. Hop 2, 3, 4. İşte proluk budur dostum ya. İşte proluk budur ya. 36 ve zıpla.
Oha!
İnanamıyorum sana. Karanlık fabrika 36.
İyi.
Evet atla bakayım.
Oh.
Sakin, sakin, sakin. Evet. Bir hızla ve bir hız. Bak hiç durmana gerek yok ki oralarda ya.
Oha!
Bir hızla evet dur. Şimdi dur. Aha. Bence o bizi algıladı. Kaç.
Havan kime?
Kaç. Havası sana oğlum. Evet. Bekle.
Oho!
Burası, bu bölümü çok seviyorum. Atla bakayım. Haydi güle güle. Haydi güle güle. Alır mısın onu ya? Evet. Bitti. Bu kadar temiz işte. Tertemiz. 37. Üzerine bastıracaktın onların.
Oho!
Allah'ım yarabbim ya.
Oh.
Böyle olur işte. Hadi bakalım bak üzerlerine atlayacaksın. Sen bunu bilmiyorsun sen bu işi dostum. Sen bu işi hiç bilmiyorsun.
Allah.
Bak.
Al nasıl yapacağım?
Bak. Şöyle bir. Şöyle iki. Kaç. Temiz.
Ver ver.
Temiz. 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 Temiz.
Ya bu yapmasa ya.
<laughs> Tertemiz. Görün kaç. Görün kaç. Kaç. Oh.
Oha! Oh, oh.
Harikasın. Harikasın. Devam.
Ucunda.
Devam. Şimdi buraya bas bakayım.
Bu ne?
Bu tersi daha yanlış yapıyorsun. Bas bir, basılı tut. Bunun üzerine bekliyorum. Bekledim. Bakın bekliyorum gördüğünüz gibi. Çünkü onun tersine dönmesi lazım ve beni ivmeyle yukarı çıkarması lazım. İşte bu kadar dostum. Proluk budur işte.
Koş babana koş diye böyle yapıyor.
Au. Evet, bekle, bekle. Ne?
Bu çok zordu, ben bunu hatırlıyorum.
What? Çabuk ol. Başla.
Neye başlayayım?
Gitti, kaçtı kaçtı.
Ben neye başlayayım acaba?
Geldim mi buraya? Ben bunun üzerine zıpladım mı?
Geldi.
Dur. Bak. Bak seni var ya. Bak seni var ya.
<laughs>
Bak seni var ya.
Çok seviyorum.
Bak, bak seni var ya. Evet.
Ama çok zevk alıyorum bu işi.
<laughs> Değil.
Ben belki de
Yani. Aa! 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 Oo! Oo!
bunu hatırladın değil mi?
Arkadaşlar biz biraz kopya çektik ve daha önce
Kendimizden çektik, kendimizden.
çekmiş olduğumuz Red Ball videosuna baktık. Efsane kolay geçmişiz. Şimdi nasıl geçemiyoruz ben anlamadım yani. Gitme.
Yalnız arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Gitme.
Benim için pro diyordum ya hep.
Oo! Wow! Wow! Hayır, hayır. Aa! Dur. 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 Bırak kolumu bırak.
Nasıl yapacağız ama yani cidden?
Evet. Bir yıldız alamadık ama yaptık dostum.
Allah. Dur, burası benim, buraya benim.
Tamam hadi bakalım. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Evet. Hadi. Aa, ne yapıyorsun? Oo, dur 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 dur. Hadi. Harikasın. Devam. Evet. İnanamıyorum yani. Gelip gelip buna vurarak can kaybetmeye inanamıyorum.
Al.
Evet devam. Zıpla zıpla, kaçırma.
Sen yap, sen yap, sen yap.
Kaçırma ya. Ne var bunda dostik dostik. Atladım. Au au au.
<laughs>
Evet. Oo. Gel buraya bombacı. Gel buraya bombacı.
Amacı.
Gulle gulle bombacı. Bombacıların gülü ve 40 mı? 40. Au. Dur.
Buraya nasıl geçeceğimizi hatırladım. Keşke yazar yerden ölmeseydik. Ya.
Bak.
Sahte yazar olsaydı onu.
3, 2.
Bir.
Wow.
Tek seferde var.
Efsane bir şey yaptım ha.
Var.
Dur şunu geçeyim. Oo, ben yapayım mı?
Ah, hayır ben.
Tamam sen de. Sen bunları çok seviyorsun. Gitme lazerlere. Haydi bakalım. Sonuçta buraya geçtik. Ne yapıyorsun ama?
Oh, yapacağım. Yapacağım. Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Al al. Al hadi. Gel hadi gel hadi gel.
Au! Allah yandım. Yandım, bittim. Kül oldum. Ama ben bölümü geçmiştim zaten.
Ama oraya sığamadım.
Çok zor.
Bunun nesi zor?
Çok zor. Bak gördün mü?
Bunun nesi zor?
Gördün mü? Gördün mü?
Ben bunu çok rahat yaparım vallahi. Bunun nesi zor?
Ne? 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 Ne?
Nesi zor bunun?
Ne? Ne? Nasıl geçebilirsin ya?
Bunun nesi zor acaba?
Şuradan bir yıldızımızı alalım. Şuradan da ikinci yıldızımızı alamayalım. Alalım evet. Ve şuradan çıkalım. Oh my god.
Ama cidden orası çok...
Güle güle. Nasıl bir... Neden böyle bir şey yaptın o zaman?
Hop. Bak tamamdır.
Ver böyle.
Bunu buraya göndereceğim. Biliyorum.
Serimizi değiştiriyoruz. Tokat cezayı yapıyoruz hep orada.
Pek. Ve 42'deyiz. Hop.
Yapamazsan tokat.
Aa, kırılanlar bunlar da. Hop.
Allah!
Aa, alamadım be. Git git. Git git. Oo. Bir. Evet. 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 Şimdi bunu benim şimdi minicik, bak minicik göndermem lazım bak.
Atıp
Atıp hemen şöyle. Amcalık buraya gel.
amcalık.
Amcalık, amcalık. Git. Ha, evet süper. Ve kaça geçtik acaba? 43 mü? 43.
Ya nasıl bilmişim?
Amcalık, amcalıkla birlikte karşılaştık. Ve 43'te bitiriyoruz arkadaşlar. Bayağı bir oynamış olduk değil mi?
Bizim normalde
Sen 43'e geleceğiz demiştin. 43'e geldik.
hayır.
Ben 45 demiştim, sen 43 demiştin. Vay.
Hayır, ben 44 demiştim.
Lastik Ya tüh ya, bir tane kaçırdık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Red Ball serimiz tam gaz devam ediyor. Güya Poyraz oynayacak ama son birkaç bölümü ben oynamış oldum. Olsun, eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değil misiniz? Lütfen Poyraz Eser kanalına abone olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın.
Oyun oynayın çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bir de benim Facebook
Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ayrıca Poyraz'ın Instagram'ını takip etmiyorsanız lütfen takip edin.